Aslında mevzuat bakımından, kanun bakımından çok değişen bir şey yok ama maliye yöntemini tamamen değiştiriyor. 2024'te başlayan, vergi istihbarat sistemiyle başlayan dijitalleşme, havuz oluşturma ve buradan yapay zekayla sonuçlar üreterek doğrudan ulaşma, anlık takip etme 1 Ekim 2025 tarihinden itibaren tam olarak aktif hale geldi. Bunu da maliye duyurdu. Maliye diyor ki 1 Ekim 2025 tarihinden itibaren ben Kurgan, kuruluş gözetimli analiz sistemini bir kere çok aktif bir şekilde kullanacağım. Yani yapay zeka destekli olarak ben tespitlerimi yapacağım, yazıları göndereceğim. Bu yazılar aslında size yönelik bir inceleme yazıları değil, hatta sizden hesap da sormuyoruz diyor maliye, böyle açıklıyor. Diyor ki biz karşıt inceleme yapıyoruz. O yargıda karşıt inceleme yaptın mı arkadaş? Sahte fatura düzenleyene baktın, kullanana baktın mı? Kullanandan gittin, düzenleyene döndün mü? Sorularına cevaben aslında belki de yargıda oluşabilecek aleyhe kararları da engellemek amaçlı böyle bir önlem alıyor. Yani mükellefi mükellefe denetletiyor karşı incelemeyle. Diyor ki sahte fatura düzenlemiş A şirketi, B şirketi sen bunu kullanmışsın. Bunun hakkında bir açıklaman var mı? Bu malı hizmeti gerçekten aldın mı? Bedelini ödedin mi? Bunu bana bir anlat diyor. Bunu yaparken nasıl tespitler yapıyor? Risk puanı, risk analizi yapıyor.